Hilafet biliyorsunuz bin dokuz yüz yirmi dört yılında kaldırıldı. Önce saltanat kaldırıldı, arkasından hilafet kaldırıldı.
Hı hı.
Hilafetin kaldırılması e, e, bir devrim kanunu olarak düşünmek lazım. Yani siz Cumhuriyeti kuruyorsunuz, Cumhuriyetle milletin iradesini e, egemen kılıyorsunuz. Milletin iradesinin üzerinde bir laik devlette milletin iradesinin üzerinde herhangi bir şey olamaz. Ama halifelik makamı dediğiniz makam bir uhrevi bir makam, yani bir dini makam. Aynı zamanda o dönemde bir siyasal makam haline getirilmek isteniyor. Dolayısıyla bunun üzerine bir kanun teklifiyle hilafet kaldırılıyor. Bugün Türkiye'de hilafet yanlıları var. Sadece Türkiye'de değil, dünyada hilafet yanlıları var. Bunlar bir tanesi Irak Şam İslam Devleti, IŞİD dediğimiz, DAEŞ dediğimiz terör örgütü. Bir tanesi Taliban, bir tanesi Kaide. Buna bayrakların üzerinde kelime-i tevhid var. Yani biz kelime-i tevhide, tevhid tabii ki kelime-i tevhid olarak e, her Müslüman bunu telaffuz edebilir. Kelime-i tevhidi. Biz de telaffuz ederiz. Buna saygımız, hürmetimiz sonsuz. Ama sizin o bayrak olarak kullandığınız şey bir şeyi temsil ediyor. Yani işte e, IŞİD'in iki tane askerimizi yaktığı e, olayda, şehit ettiği olayda kullandıkları bayrak da aynı bayrak. Ve bunlar Cumhuriyet'e düşman. Hizbut Tahrir diye bir terör örgütü var. Hizbut Tahrir Almanya'da yasaklı bir örgüt. İşte dünyanın çeşitli ülkelerinde teröre destekten dolayı yasaklı. Orta Doğu ülkelerin Suudi Arabistan, Katar dahil hepsi de yasaklı olan bir örgüt. Bu örgüt Türkiye'de bir hilafet kurmak istiyor ve Cumhuriyeti olan kaldırmak istiyor, devletten kaldırmak istiyor. Dolayısıyla şimdi bu şahıs e, o şiddet olayını asla tasvip etmiyoruz. Yani kimseye karşı şiddet tas- tasvip etmiyoruz. Ama orada çok daha önemli bir şey var. Elinde şahsın bayrağı yok. Filistin bayrağı da yok. Yani Filistin'deki zulmü kınayan bir adamın elinde bir Filistin bayrağı olur. on iki tane şehit vermişiz. Elinde Türk bayrağı olur. Elinde IŞİD'in, Taliban'ın, Hizbut Tahrir'in kullandığı tevhid bayrağı var. Onunla eylemden çıkıyor. Dolayısıyla ben şunu soruyorum savcılara. Tabii ki şiddet uygulanana karşı yasal e, Türkiye'de kanun neyi gerektiriyorsa onu yapalım. Bunun tasvip edilmesi mümkün değil. Ama bu Ege E, Akersoy sanırım e, e, çocuğumuzun ismi, genç üniversite öğrencisinin.
Evet, Akersoy. Hı hı. Hı hı.
E, buna karşı yapılacak olan hukuki e, işlem nedir? İfade alırsınız, bırakırsınız. Yani basit bir, bir müdahaleyle ortadan kaldırılabilecek bir şey. E, burnunda kanama var şahsın. Ters kelepçeyle gözaltına alıyorsunuz, tutukluyorsunuz.
Hı hı.
Birincisi bu yanlış, doğru değil. İki, hı hı. aynı şekilde bu çocuğa yönelen bir şiddet var. Yani geliyorlar çocuğu tokatlıyorlar polisin yanında. Bu şahısla ilgili herhangi bir e, işlem yapılmıyor.
Yani sözde bir işte aran, yani yüzü tespit edilemedi gibi filan.
Yani ona, ona karşı yapılan şiddet
Yani bu yapılamaz mı orada mesela, tespit edilemez mi?
yani o, o şahısın kim olduğu belli.
Hı hı.
O, e, Ege Ersoy vuran şahıs kim olduğu belli ve e, emniyet teşkilatının imkan ve kabiliyetleri o şahsı bulmaya uygun. Yani anında o fotoğrafından, e, videodaki fotoğrafından e, sisteme atarak o şahsın kim olduğunu bulabilir.
Hı hı.
Zaten sosyal medyada kim olduğu da bulunmuş aslında. Sosyal medyada bununla ilgili paylaşımlar e, dolaşıyor.
Evet, evet. Hı hı.
Onun aynı şekilde şiddete karşıysak e, her iki taraf için de şiddete karşı olmak lazım. Onunla ilgili de işlem yapılması lazım. Ama hepsinden önemlisi İstanbul'un göbeğinde Filistin'deki e, masumların katledilmesini protesto etmekten öteye giden bir hilafet çağrısı, hilafet Cumhuriyet düşmanlarının yaptığı eyleme dönüşüyor. Ve yani Cumhur, şeyin, Cumhurbaşkanı'nın oğlunun himayesinde. Ve bu eyleme e, e, Milli Savunma Bakanı, eski Milli Savunma Bakanı katılıyor. Eski Meclis Başkanı katılıyor. Yani bu çok vahim. Yani bu şiddet olmamalı, şiddeti kınıyoruz.
Hı hı.
Evet ama e, yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne kasteden, anayasal sistemi değiştirmek isteyen Cumhuriyet düşmanları da gelip Atatürk'ün eylem yapmamalı. Ya da o insanları işlerine almalı amaçlı değil. Bununla ilgili Cumhuriyet Savcılarının harekete geçmesi lazım.
Peki Murat Bey, ha ben de onu soracaktım. Yani niçin mesela işte e, siz hani daha güvenlik, içişleri e, bundan sorumlu olarak genel başkan yardımcısınız aslında ve e, şu anda mesela o makamda olsaydınız, yani ülkenin polisi, savcıları neredeler şu anda? Yani bu yetmez miydi bu görüntü için bir harekete geçmek?
Yani ben şöyle söyleyeyim. Asıl mevzu e, Cumhurbaşkanı'nın oğlunun himayesinde e, TÜGVA'nın içinde bulunduğu, kendisi Yüksek İstişare Konseyi üyesi, E, e, Cumhurbaşkanı'nın oğlu.
Hı.
E, o e, nedir? Milli e, bir şey organizasyon, sivil toplum organizasyonu. Bu Erdoğan'ı destekleyen bir organizasyon. O organizasyonun öncülüğünde yapılıyor bu iş. Ya siz orada hilafet yanlarını getirip orada sokmayacaksınız oraya. Ya da ben dışarıdan baktığımda yani burada Cumhuriyet düşmanı bir organizasyona dönüştürmeyeceksiniz orayı.
Hı hı.
Olay eğer on iki şehidimizin anmaksa, teröre lanet okumaksa hep beraber yapalım. Filistin'le ilgili bir eylem yapıyorsanız Filistin'de ölen çocuklarla ilgili biz de Cumhuriyet Halk Partisi olarak gelelim, destekleyelim. Ama siz orada Cumhuriyet düşmanlarını yanına alıp, yanınıza alıp işte IŞİD'in, Taliban'ın, El-Kaide'nin bayraklarıyla Türkiye Cumhuriyeti'ne karşı bir eylem yapılıyorsa o zaman Türkiye Cumhuriyeti'nin savcıları harekete geçmek zorunda.
Elbette.
Kolluk kuvvetleri harekete geçmek zorunda. Yani ben bunu söylüyorum.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yoksa o şu görüntü kimsenin tasvip edeceği bir görüntü değil.
Elbette ki.
Yani yani e, biz de e, bu şiddet olayını kınıyoruz. Kendi başına kimse e, şahsen bir e, suç dahi olsa e, böyle bir davranışta bulunmamalı.
Hı hı.
Ama e, bundan çok daha önemli bir şey var. Yani ilk de değil bu. Bir süredir Türkiye'de e, Cumhuriyete karşı hilafet sesi yükselten bir takım insanlar, terör örgütleri var. Bununla ilgili MİT, MİT müsteşarlığının geçmişte Hizbut Tahrir'le ilgili raporu var. Emniyet, e, terörle mücadele birimlerinin raporları var. Bunlarla ilgili yapılmış operasyonlar, yargılamalar var. Ne ara bu insanlar özgürce Türkiye'de Cumhuriyete karşı eylem yapabilir hale geldiler? Bunu sorgulamak lazım.
Hı hı. İşte tam da o noktada siz de kendiniz de biraz önce belirttiniz. Yani Cumhurbaşkanı'nın oğlu o mitingde ve onun yer aldığı e, alanda hilafet çağrıları yapılıyor. E, bu, bunu da tekrarlamak gerekiyor. Siz biraz önce söylediniz ama burası da çok önem taşımıyor mu aslında? E, işte TÜGVA adına, TÜGVA öncülüğünde orada olduğu ve üç yüz sekiz Sivil Toplum Kuruluşu'nun orada yer aldığı da belirtiliyor.
Evet ve çok ilginç bir şey var. Ben bunların internet sitesine girdim.
Hı hı.
E, bu Hizbut Tahrir denilen terör örgütünün internet sitesinde de Cumhurbaşkanı Erdoğan övülüp Cumhur, Cumhuriyet yeriliyor. Yani Cumhuriyet'in değişmesi gerektiği, Cumhuriyet'in bir zulüm olduğu söylenirken Erdoğan'ı da öven bir internet sitesinden bahsediyoruz. Bu da çok dikkat çekici. Yani e, Sayın Erdoğan Cumhur'un başı değil mi yani? Cumhuriyet'in e, Cumhurbaşkanı değil mi? O zaman burada Cumhuriyeti korumak, kollamak herkes kadar yeminine sadık kalmak, yani Cumhurbaşkanı olarak yemin etti meclis kürsüsünden. E, o, o sadakat görevi onun da üzerine düşüyor bizim olduğu kadar.
Hı Hı hı.
Oraya giden eski Meclis Başkanı Mustafa Şentop, oraya giden e, Hulusi Akar, eski Milli Savunma Bakanı, şu an Milli Savunma Komisyonu Başkanı meclisteki. Yani bunların da bulunduğu, onun kendilerinin katıldığı eylemde hilafet bayrakları açılması, Cumhuriyete karşı bir eylem haline gelmesi e, dikkat çekici. Dediğim gibi Filistin'le ilgili bir eylem yapılacaksa hep beraber yapalım. Biz kınıyoruz. Zaten başından beri bizim Sayın Genel Başkanımız Özgür Özel e, dedik Filistin'e beraber gidelim.
Evet.
Yardım götürelim. Oradaki e, savaş dursun, ölümler bitsin. E, orada yapılan zulme karşı ilk tepki gösteren siyasi parti başkanı, bu başka bir şey. on iki şehidimizle ilgili hassasiyetimiz işte e, dışında gösteriyoruz. Aynı bildiriye imza atmamızın sebebi de gösterdiğimiz hassasiyettir. Neden on iki tane şehit verdik hassasiyettir.
Hı hı.
E, ama burada yapılan e, ne Filistin'le ilgili, Gazze ile ilgili bir tepki, ne on iki şehitle ilgili e, sadece e, bir terör lanet mitingi değil yani açıkçası. E, ellerde e, te, şey, kelime tevhid olan üzerinde işte e, işin de kullandığı, El-Kaide'nin de kullandığı, e, Hizbut Tahrir'in de kullandığı, bir sürü terör örgütünün kullandığı bayraklarla o şahsın elinde de Türk bayrağı yok.
Hı hı.
Yani niye elinde Türk bayrağı yok? Yani ben Türk'üm, Müslümanım diyorsun, bir eline alacaksın Türk bayrağını. Filistin'e destek vermek istiyorsan Filistin bayrağını alacaksın. Ama eline sen hilafet bayrağı alıp gidiyorsan oraya, bunu birilerinin sorması lazım. Kardeşim sen ne yapıyorsun diye.
Hı hı. Ee, Cumhuriyet Halk Partisi'nin tepkisi vardı. Ee, yani birçok hem siyasilerin hem milletvekillerinin hem de e, Sayın Özgür Özel'in kurmaylarının da sizlerden de tepkiler. Yapılan tutuklamanın hukuka aykırı olduğunu söyledi bir kere Özgür Özel. Ee, babasına da, Ege Akersoy'un babasına da bir e, telefonla e, görüşme sağlamıştı. E, şimdi diyor ki Deniz Yücel de, C H P sözcüsü de, hilafet bayraklı kaç şahsı gözaltına aldınız diye bir soru vardı. E, yani bu tabii açılan bayrak e, siyasetin tam da göbeğine oturmuş oldu bu tartışma. Siz biraz önce söylediniz ama aktaralım. Şimdi e, ne oldu orada? Köklü değişim lideri Yılmaz Çelik, o Gazze'ye destek için e, toplanan kalabalığı paylaşmıştı ve geliyor gelmekte olan hiçbir güç, hiçbir kuvvet bu gelişi durduramayacaktır. Hilafet ifadelerini kullanmıştı. Şimdi yürüyüşü organize eden e, köklü değişimin arkasında da Hizbut Tahrir adlı örgüt bulunuyor. Bu örgütü doğrudan ne diye e, ifade edersiniz e, Sayın Bakan?
Yani şöyle söyleyeyim, Hizbut Tahrir bir Türk, e, Türkiye ile ilgisi olan bir örgüt değil. Bu uluslararası bir organizasyon ve Türkiye'yi de kendi vilayeti olarak tanımlıyor. Pan-İslamist, yani İslam devletlerini bir araya getirmeyi amaçlayan, Türkiye'yi de bir vilayet olarak gören, Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nı ortadan kaldırmayı hedefleyen, Türkiye Cumhuriyeti'nin ay yıldızı bayrağını ortadan kaldırmayı hedefleyen, Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu Cumhuriyet'e düşman, laik Cumhuriyet'e düşman, e, Cumhuriyeti yıkmak isteyen bir örgüt. Zaten bununla ilgili e, gerek geçmişte iki bin üç yılında MİT Müsteşarlığı'nın bununla ilgili e, basın açıklaması var. E, hem de emniyetin bununla ilgili açıklamaları var. Bu şahıs yani bugün özgürce sosyal medyadan tweet atarak e, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni yıkacağını, hilafeti kuracağını ilan ediyor. Kimse durduramaz falan diyor. Yani bunun asıl konuşulması gereken konu bu.
Hı hı.
Yani e, Ege Akersoy'un attığı yumruktan daha önemli bu. Tamam, yumrukla ilgili biz de doğru bulmuyoruz şiddeti. Defalarca söyledik. Yine söylüyorum tekrar. Ama asıl devleti yıkmaya çalışan bir anlayış var. Bununla ilgili ne yaptınız? Yani e, bunu bu böyle bir e, hilafeti kuracağım, cumhuriyeti yıkacağım diyen adamın Türkiye Cumhuriyeti'nde cezaevinden çıkmaması lazım. Bununla ilgili savcıların harekete geçmesi lazım. Ama bu görüyorsunuz, elde bayraklar, internette bunların bayrakları satılıyor. Yani siz internet üzerinden sipariş verip bu bayrakları, IŞİD'in bayrağını, Taliban'ın bayrağını neyse, Hizbut Tahrir'in bayrağını alabiliyorsunuz. Ve bunlarla Türkiye'de eylem yapabiliyorsunuz.
Hı hı.
Yani Filistin olayıyla alakası yok. Yani ne Filistin'le alakası var, ne on iki şehitimizle alakası var. Bunlar bambaşka siyasi emeller peşinde.
Hı hı.
Türkiye Cumhuriyeti'ni, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni yıkmak isteyen bir anlayıştan bahsediyoruz. Asıl odaklanılması gereken şey bu olduğunu düşünüyorum.
Hı hı. Yani aksi halde zaten e, orada sizler de, yani hepimiz o mitinge katılabiliriz. Ama e, bu gerçekten bir protestoya dönüşecekse elbette ki onu yapalım. E, Ege Akersoy'un davranışını burada onayladığımızdan değil. O, o işin başka bir boyutu ama bir şeye dikkat çekmek gerekiyor burada, sizin de belirttiğiniz gibi. Şimdi mesela bir örneği daha var e, Murat Bey. E, dün e, iki gün önce e, Anıtkabir'de bir olay yaşanıyor. Şeriat gelecek diye bağıran bir kişi askerler tarafından polise teslim edildiği belirtilmişti. Şimdi e, bu kişinin yani kim olduğuna dair emniyette kaydının olup bulunmadığı, bulunup bulunmadığı ile ilgili resmi makamlardan bir açıklama e, gelmediğini biliyoruz. E, hatta ben şimdi tekrar bir baktım acaba bir gelişme var mı diye, ama e, Anıtkabir'de e, şeriat çağrısı yapılıyor. İstanbul'da hilafet çağrısı yapılıyor.
Ve burada bir sorgulama yapmamız gerekiyor. Yani niye bu çağrılar? Ne oluyor? Kimler bunu yapıyor? Nedir bu hesaplaşma mı? Oraya mı gelmemiz gerekiyor? Elbette ki Ege Akersoy'un olayı bambaşka boyutu bunun. Ama galiba bunu daha çok e, muhalefetin daha çok gündeme taşıyıp daha da çok konuşması mı gerekiyor? Anıtkabir, arkasından İstanbul.
Elif Hanım, e, aslına bakarsanız hani e, daha çok kısa bir süre önce bütçe kapanış konuşmasında biliyorsunuz Hüdapar Genel Başkanı'na verdiler sözü Cumhur İttifakı olarak.
Evet. Hı hı.
Son sözü o kullandı. Yani son söz Türkiye Cumhuriyeti'nin bütçesi görüşülüyor. Bütçe görüşmelerinde son sözünde çıktı kürsüden dedi ki bu ülkede federasyon, eyalet sistemi tartışılmalıdır dedi. Yani ettiği yemini unutan, biz namusumuz ve şerefimiz üzerine e, vatanın bölünmez bütünlüğünü koruyacağımıza yemin ettik. O da yemin etti. Çıktı kürsüden federasyon tartışmalarının işte e, eyalet tartışmalarının yapılması gerektiğini söyledi. E, yani siz parlamentoya bu şahsı soktuktan sonra, bunları bir milletvekilleri olarak soktuktan sonra kendi içinizde ittifakın bir parçası olarak e, bunu e, aldıktan sonra bunlar bu sefer bu görüntüler normalleşiyor. Yani geçmişte P K K ile görüşerek P K K'yı e, bir meşru siyasal e, kendilerine e, şey gibi e, nedir e, muhatap olarak aldıktan sonra e, çözüm sürecinde yaşananları biliyoruz. Yani Çukur Hendek olaylarını.
Hı hı.
E, yüzlerce şehit verdik orada. Bugün de aynı şekilde parlamentoya Hizbullah'ın avukatlığını yapmış, Hizbullah savunucularını soktunuz. Onlar şimdi diyor ki eyalet ve e, işte federasyon tartışılsın. E, diğer tarafta birileri de çıkıyor ki çıkıyor hilafet yeniden gelsin. Yani bununla ilgili toplantılar düzenliyorlar, gösteriler yapıyorlar. Her eylemde bununla ilgili bayrak açıyorlar, bunun propagandasını yapıyorlar. Bu nasıl yapılabilir yani?
Hı hı.
Biz buna izin vermeyiz.
Evet, bu anlamda e, zaten hani e, muhalefetin tepkisi e, bir anda yani daha da artarak da giden bir tepki. Aslında burada toplumu konuşmak gerekiyor. Yani toplum ne yapıyor ya da neyle karşı karşıya kalınıyor burada? Yani evet, seçimler var diyoruz ama e, herhalde bu da yani artık iç siyasete yönelik hamlelerin çok çok ötesine geçilmedi mi? Yani gündem değiştirmek vesaire gibi e, konuları bazen konuşuruz. İşte bu ifadeyi kullanırız ama artık ne gündem değiştirme ne de e, siyaset ne de seçim. Çok çok daha ötesinde e, galiba öyle bir durumla karşı karşıyayız. Çok önemli. Çünkü e, terör örgütü olarak ifade ettiniz zaten, yani Cumhuriyet düşmanı olarak daha doğrusu karşımızda böyle bir e, kitlemi var, nedir onu tarif etmekte zorlanıyoruz açıkçası. Ama sizin aracılığınızla evet, savcıların e, burada nasıl bir müdahale yapması gerektiği konusunda bir soru işareti de Var elbette. Sizi fazla tutmak da istemiyorum. Ee, Murat Bey çok çok teşekkür ediyorum. Ee, eklemek istediğiniz varsa e, alayım hemen.
Yok.
Çünkü çok teşekkür ediyoruz.
Te- teşekkür ederim. Yani biz konunun takipçisi, e, onu söyleyelim.
Sağ olunuz. Hı hı.
Hem Sayın Genel Başkanımız o aileyle de görüştü.
Evet.
E, orada hukuki süreci de takip ediyoruz. Diğer taraftan Cumhuriyet karşıtı eylemleri de yakından takip ettiğimizi e, e, buradan kamuoyuyla paylaşmak isterim.
Hı hı. Hı hı.